Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni baslayanlar için bazı şeyler göstereceğim. Mesela bağlamanın tutuşu, tezene tutuşu, bileğin nasıl oynadığı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bağlamayı dizinizin üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Dizinin üstüne koyuyorsunuz. Ayağınızın altına bir tane tabure alırsanız çok güzel olur. Daha rahat hareket edersiniz. Hafif bir şöyle arkadaşlar bakın. Kolunuzu koyuyorsunuz bu şekilde. Hafif bir baskı uyguluyorsunuz. Hafif bir baskı uyguluyorsunuz. Ve tezeneyi şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Tezene tutuşu şudur arkadaşlar. Gördünüz mü? Hafif artı, yani biraz çapraz şekilde tutuyorsunuz. Şöyle bir tezene tutma şekli yok arkadaşlar. Veya şöyle de yok. Gördünüz mü? Şu şekilde tutuyorsunuz. Hafif çapraz şekilde. Daha sonra arkadaşlar tellere vuruş yaparken sadece bileğiniz oynuyor arkadaşlar. Sadece bilek. Bileğiniz oynayacak ve şu üç parmağınız var ya arkadaşlar. Şu üç parmağınız tellere giderken dokunmayacak. Ve en önemlisi şu gövdeye de dokunmayacak arkadaşlar. Şu parmaklarınızı bir ayırın bir kere. Şöyle tezeneyi de bu şekilde tutun ve sadece bilekten. Sadece bilekten arkadaşlar. Şimdi bugün teller arası geçişi kolaylaştıran bir egzersiz göstereceğim arkadaşlar size. Bu egzersiz gerçekten çok önemli. Hem teller arasında rahat hareket edeceksiniz hem de tezeneniz gelişecek arkadaşlar. Bu gösterdiğim egzersizin değişik varyantları da var. Ama ilk başta sizden bunu çalışmanızı ve defaatle çalışmanızı istiyorum. Yani günlük 2-3 saatinizi ayıracaksınız arkadaşlar. Çok mu söyledim? Yani bağlama çalmak istiyorsanız bağlama emek işidir arkadaşlar. Emek ve yürek işidir. İlk başta yüreğinizi ortaya koyacaksınız. Yani ne demek bu? İstek, arzunuz olacak, hevesiniz olacak ve emek harcayacaksınız arkadaşlar. Emeksiz hiçbir şey olmaz.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar ilk başta? Bakın <coughs> görmeniz için biraz yukarıya kaldıracağım bağlamayı. Uzun sapta gösteriyorum arkadaşlar. Bu uzun sap, uzun sap bir bağlama. Ama bağlama düzenine çekili. Fark etmez. Uzun sapta da aynı egzersizi yapabilirsiniz. Kısa sapta da yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk başta şunu yapıyoruz arkadaşlar. 8 tane tik tak yapacağız. Ne demek bu? Hani saatin yelkovanı gibi tik tak, tik tak, tik tak, tik tak yapıyor ya. Çok yavaş bir şekilde 8 tane. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Yani bu 8 taneyi saymak için ne yapalım arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye sayamayız. Hızlandığımız zaman bu çok zor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama şunu yapabiliriz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Çok yavaş arkadaşlar. Ben biraz hızlı yaptım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 8 tane. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Şimdi arkadaşlar şu ellerinizi, bu benim geliştirdiğim bir yöntem. Niçin bunu böyle yapmanızı istediğimi açıklayacağım size. Şu dört parmağınızı açın arkadaşlar. Şu dört parmağınızı bağlamada koyun. Bu do'nun olduğu bölgeye koyun. Do'ya da basın hatta baş parmağınızda. Baş parmağınızı saymayın. Şöyle açıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde açıyorsunuz ve buradan parmaklarınızı takip ediyorsunuz. 8 tane yapacağız ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gözünüzle takip ediyorsunuz. Parmaklarınızı gözünüzle takip ediyorsunuz. Hem bunun göstermemin ilk nedeni, hızlanırsanız gözünüzle takip edemezsiniz zaten. İlk başta yavaş yapmanızı istiyorum. Ve bunu yaparken, bu tik tak tik tak yaparken kesinlikle şöyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bağlamayı böyle çevirip tik tak tik tak tik tak yapmıyoruz. Bu çok önemli. Böyle yaparsanız geliştiremezsiniz. Tezeneyi doğru atamazsınız. Doğru bir çalış şekli de değildir zaten arkadaşlar. Bazı sanatçılar yapıyor bunu. İşte bağlamayı böyle çeviriyor <laughs> bazı arkadaşlar ama onlar işin şovunu yapıyorlar. Şovuna kaçıyorlar artık. O bu işi aşmış, şovunu yapıyor. Onlara bir şey demiyorum. Ama siz yani öğrenciler bunu yapmamalı kesinlikle. Bağlamayı bu şekilde çevirmeyeceksiniz arkadaşlar. Ne yapacağız ondan sonra? Şimdi teller arasında gezeceğiz ya arkadaşlar. 8 tane orta alt telde R, R, R yapıyoruz. 8 tane. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Daha sonra ne yapıyoruz? Orta tele geliyoruz arkadaşlar. Orta telde de aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Alt tel re'ydi, orta tel ne? Sol. Sol arkadaşlar. Sol, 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 sol. Bunu şu şekilde sayarsanız hem pratik olur hem de söylemesi kolay olur. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi 8 tane alt telde yaptık. 8 tane de orta telde yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Üst tele geçiyoruz arkadaşlar. La. La'ya geçiyoruz. Boş, o da boş. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şu eller değmiyor arkadaşlar. Bunu bağlamacı arkadaşlar yapıyor. Özellikle uzun sapta. İşte böyle şeyden çalanlar, işte kafadan, kulaktan çalanlar böyle vuruyor. Böyle bir çalma şekli yok arkadaşlar. Biz doğrusunu öğreneceğiz. Doğru yöntemlerle gideceğiz. Şimdi üst telde de yaptık. Şimdi arkadaşlar durmadan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Orta tele iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Alt tele iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi hiç konuşmadan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Anladık mı arkadaşlar? Şimdi bunu anladıysak, bu temeli anladıysak bunu ne yapıyoruz? Düzgün basmayı öğrendikten sonra, yani düzgün vurmayı öğrendikten sonra biraz hızlandırıyoruz arkadaşlar. Ama temiz ses istiyorum sizden. Temiz. Yani böyle bir ses istemiyorum. Temiz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi bunun değişik varyantları da var. Yani bu tellerde yine. Yani şöyle bir vuruşlar ama şimdilik bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Buna geçmeyeceğiz ama bunlara devam edeceğiz. Mesela Ankara vuruşu var.
re, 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 re gibi. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Arkadaşlar bağlamayı nota çalmaz. Ne demek bu? Nota bilginiz olabilir ama notayla bağlamayı çalamazsınız. Bağlama egzersizle çalınır arkadaşlar. Yani şöyle yapmayın. İşte Yasin abinin ve Yasin arkadaşın kanalını açalım. Orada mesela ilk yaptığım şey neydi? Hatırlayamadım bakın şimdi şarkıyı. Ha, Giresun'un içinde. İlk yaptığım solfej. Bunu açayım. Bunu Yasin abi gibi çalayım derseniz, sadece türkü üzerine odaklanırsanız ilerletemezsiniz arkadaşlar. Bağlama eşittir egzersizdir. Egzersiz olmaz. Bunu ustalar bile, yani usta dediğimiz insanlar bile günlük egzersiz yaparlar arkadaşlar. Egzersiz çok önemlidir. Bundan sonra sanırım bir tane solfej türküsü hazırlarım. Ondan sonra yine egzersiz vereceğim. Arkadaşlar buna çalışın lütfen. Bağlama çalamıyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu hiçbir usta kabul etmez. Biliyorum herkesin yani belli bir yaşa gelmiş insanların içinde de uhde kalmıştır. Ya işte ben çok istedim ama çalamadım falan fişman, bunları kabul etmiyoruz arkadaşlar. Çok istedim çalamadım diye bir şey yok. Çok istediysen emek harcayacaksın. Başka bir yolu yordamı yok ve doğru metotla çalışacaksın. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Arkadaşlar lütfen kanalıma destek verin. Ben kanalı yeni açtım biliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.